Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıflar matematik ders kitabının çözümlerine devam ediyoruz. Bugün sayfa yüz doksan beş, iki yüz altı ve iki yüz yedideki alıştırmaların çözümlerini yapacağız. Sayfa yüz doksan beşteki ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda şöyle sorumuz: aşağıda verilen açıların açıortaylarını açıölçer kullanarak belirleyiniz. İlk açımız doksan derece. Bu doksan dereceden şöyle açıortayımızı katalım. Nasıl yapacağınızı da gösterelim. Biliyorsunuzdur gerçi. Tam doksan dereceye gelecek şekilde açımızı ayarladık. Bunun yarısı açıortayımız olacak. Açıortayımız o zaman tam kırk beş dereceden geçecek. elli ile kırk arasındaki şu çizgimiz bizim açıortay doğrumuz olacak. O zaman açımız kaç derece oluyor burada? kırk beş, kırk beş yazıyoruz. İkinci açımıza bakıyoruz. yüz kırk derece. Yarısı, yüz kırkın yarısı yetmiş derece olacak. O zaman yetmiş dereceyi görecek şekilde hemen burada da açıortayımızı çizelim. Şuradan yetmiş dereceyi görüyorum. Açıortayı çizdim. Üzerine yetmiş yetmiş yazıyoruz. Evet, sonraki açımıza bakalım. Burada da elli dereceyi görüyoruz. Bunun açıortayımız ellinin yarısı yirmi beş yirmi beş. yirmi beş derecelik bir açı çiziyoruz burada da. Hemen çizelim. yirmi ile otuz arasındaki çizginin üzerinden geçmeniz yeterli açıortayınızda. Evet, burada da açımız yirmi beş, yirmi beş diye yazdık. Sıradaki açımız yüz seksen derece. Şimdi bu yüz seksen derecede biliyorsunuz yarısı doksan derece. Hemen bir dik açıyla açıortayımızı gösterelim. Burada da şu şekilde göstermiş olduk. Zaten doksan derece şöyle köşeye bir küçük kare yapıyorsunuz. İçine nokta koyduğunuz zaman bu doksan dereceyi gösterdiği için doksan derece yazmamıza gerek kalmıyor. Sonraki açımız altmış derece. altmış derecenin yarısı otuz derece. O zaman açıortayımızı tam otuz dereceden geçecek şekilde ayarlayalım ve çizelim. Burada da şöyle otuz dereceden geçtik. Hemen çizelim. otuz, otuz diye açımızı yazdık. Evet, sonraki arkadaşımız da sonuncusunda yüz elli derece. Açıortayımız o zaman yetmiş beş dereceden geçecek. Bunu da gösterelim. Şöyle yetmiş beşi buluyorum, bakıyorum. yetmiş ile seksen arasındaki çizginin üzerinden geçiyoruz. Evet, burada da açıortayımız yetmiş beş, yetmiş beş diye açıyı iki eşit parçaya böler.
Evet, ilk soruyu bu şekilde çözdük. Buna bir elveda diyelim, el sallayalım. Geldik ikinci soruya. Aşağıda bazı açıların, e, bazı açılar verilmiştir. Açıların açıortayları doğru verilmiş ise yan, altındaki kutucuklara tik, yanlış verilmişse çarpı işareti katınız diyor. Şimdi bakalım, birinci sorumuzda bakıyoruz. Bu bir açıortay değil çünkü isterseniz ölçe, ölçebilirsiniz açıortayınızla az önce yaptığımız gibi. Bakıyoruz, bu açı küçük, bu açı daha geniş bir açı, daha büyük bir açı, zaten gözle görülüyor. O zaman burası açıortay değil. İkincisi yine aynı mantıkla açıortay olamamış çünkü bir tanesi büyük bir tanesi küçük olduğu için bu da açıortay değil. C şıkkına bakalım. Evet, açıortay olmuş. İsterseniz açıölçerle ölçelim. Acaba doksan doksan diye ayırmış. Zaten burada bir doğru açı var. Evet, tam doksan doksan olduğu için buraya ne diyoruz? Açıortay olduğu için işaretimizi koyduk, olumlu işaretimizi. Bir sonraki sorumuzda bakalım. Burada açımız doksan derece. Bakıyorum, bakın tam kırk beşe geldi. O zaman burada da açıortay olduğu için işaretimizi kattık. Ve geldik üçüncü soruya, yani bu alıştırmalardaki son soruya. Şimdi bu arkadaşımızda sorumuz şöyle. Yukarıdaki şekilde A, B, F noktaları doğrusal, yani düz bir çizgi üzerinde. B C A B D'nin B C A B D'nin açıortayı, yani şu bir açıortaymış. Peki hangi açının açıortayı? Şu açının. Bu iki açı birbirine eşit demek istiyor. Devam edelim. Sonraki soru şeyde ifademizde B E B D F'nin açıortayı, D B F'nin açıortayıymış. Hemen B E'yi gösteriyorum şuradan. Hangi açının açıortayı? Bu açının. O zaman bunlar da birbirine eşit gördüğünüz gibi. Peki bu açılar birbirine eşit ise ikisine de otuz beş otuz beş yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki otuz beş otuz beş yetmiş yaptı. Burada bir ne var? Tam açımız, pardon doğru açımız var. yüz seksenden yetmişi çıkaralım. yüz on oldu. Şu taraf yani A B D açımız yüz on derece. yüz onu ikiye bölelim açıortay olduğu için. yüz onun yarısı elli beş derece. Demek ki şu açımız elli beş derece. Diğeri de elli beş dereceymiş. O zaman şu denklemleri teker teker elli beşe eşit derseniz doğru cevabı gideceksiniz. Ne demek istiyorum? X artı yirmi eşittir elli beş. yirmiyi hop karşıya atıyoruz. Bu arkadaşı elli beşten çıkaralım otuz beş.
X otuz beş. Sonra aynı şekilde diğerinde de yani beş y eksi on da burası da elli beş olmalı. Eşittir elli beş. Bu arkadaşı da karşıya atalım. beş y oldu. Artı on olarak geçti. Topladık altmış beş. Şimdi ne yapacaksınız? altmış beşi beşe bölüyoruz. beşe böldük. on üç derece oldu bu da. Evet. otuz beş ve on üç olarak bulduk x, y değerlerini. Ne soruyor? iki x artı üç y değeri kaçtır? Yerine yazalım. X yerine otuz beş yazıyoruz burada. Yazalım. iki çarpı otuz beş artı üç çarpı y yerine on üç yazıyorsunuz. iki kere otuz beş yetmiş. üç kere on üç otuz dokuz. Toplayalım. yüz dokuz derece oldu bu arkadaşımızın cevabı. Evet, şimdi sayfa iki yüz altıya geçelim, ilerleyelim. iki yüz altıyı bulayım. Evet, sayfamız açılsın. iki yüz altı burası. Şimdi bu sorumuza bakalım. Bu arkadaşımızda da şöyle bir sorumuz var. Yandaki şekilde M ve N doğruları paralel ve K doğrusu bu doğruları kesmektedir. V Y B açısı yüz otuz, yüz otuz derece olarak verilmiş. Aşağıda verilen e, açı ölçüleri ile bu açı ölçülerinin değerlerini karşılarındakilerle eşleştireceğiz. Bakalım. Şimdi bu yüz otuz derece vermiş ya, buradaki bütün açıları artık bulabilirsiniz. Peki öğretmenim nasıl yapacağız diyeceksiniz. Burada gördüğünüz gibi bir doğru açı var. Bunun yan tarafı yüz seksenden çıkar elli derece. Şöyle ters açımız var. O zaman buraya da yüz otuz yazarız. Tekrar bir ters açımız var. ellinin ters açısı. Buraya da elli yazdık. Şimdi bir yöndeş açı yapalım. yüz otuzun yöndeşi bakın şurası. O zaman şuraya da yüz otuz yazdık. Sonra bunun yan tarafı yüz seksene tamamla elli derece. Ters açıdan tekrar elli derece yaz. Ters açıdan yüz otuzun ters açısı var. Buraya da yüz otuz yazdık. O zaman buradaki bütün açıları yazmış olduk. Aslında iki tür açı var. Bir tanesi elli, bir tanesi yüz otuz gördüğünüz gibi. Şimdi eşleştirme yapalım. A, B, Y. A, B, Y açısı neresi? Bakalım neresiymiş? A, B, Y nerede? Heh, şurası. Bakın A, B, Y açısı. A'ya gidiyoruz, B'ye gidiyoruz, sonra Y'ye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi elli derece. O zaman bunu elli ile bir eşleştirelim. Eşleştirdim. Peki sonra U, Y, Z. U, Y, Z açısına bakın. Neresi? U, Y, Z yani şurası. Onu da gösterelim. U, Y, Z. yüz otuz derece oluyor. Bunu da yüz otuz derece ile eşleştiriyorum.
Sonra A B C açısına bakalım. A B C nereyle eşleşecek? A B C. Bakıyorum şu açımız. A B C. Bu da yüz otuz. Bu da yüz otuzla eşleşiyor arkadaşlar. Sonraki açımız V Y U. V harfini bulalım. V Y U. Gör, fark ettiniz galiba neresi olduğunu. Şu açımız V Y U açısı şurası. Bakın pembeyle gösterdim. Bu da elli derece. O zaman bunu da elli derece ile eşleştirelim hemen. Şuradan elliye doğru gidiyoruz. Sonra D B C açımıza bakalım. D B C. O da şöyle renkli kalem kullanalım ki fark edesiniz diye. D B C, bakın D'ye gidiyorum, B'ye gidiyorum, sonra C'ye geldim. Açımız elli derece oldu. Bunu da elli derece ile eşleştirelim. Şöyle. Son olarak U Y B açısı. Bakalım U Y B. Onu da gösterelim açı olarak. Şöyle gösteriyoruz bunu da. Siyah alalım. U Y B. Yani şurası. Bu bir doğru açı olduğu için yüz seksen derece olacak. Sadece bu yüz seksenle eşleşiyor. Bunu da arkadaşlar yüz seksenle eşleştirmiş olduk şöyle. Evet, ilk soruyu bu şekilde bir çözdük. Buna bir elveda, güle güle diyelim. Devam edelim, ilerleyelim. İkinci soruya bir bakalım. Vedat yukarıda verilen parekenar şeklindeki kartonu noktalı yerden kesip iki parçaya ayırmıştır. Şekilde A D C'nin ölçüsü yüz otuz derece olduğuna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi doğruda açıda şöyle bir kavram vardı. Böyle zikzak şeklinde şekillerimiz varsa sağa bakan açılar toplamı sola bakan açılar toplamına eşit olmalı diyorduk. Ve burada da böyle bir zikzağımız var. Bakın zikzağı şöyle takip edin. Şöyle devam ediyorum. Şu şekilde ilerledik, ilerledik. Şurada durduk. Şimdi sola bakan açılarımız görüyorsunuz doksan beş artı otuz. Sağa bakan açılarımız altmış ve şuradaki açı. Buraya da x diyorum. O zaman yazalım. altmış artı x. Sol tarafın toplamı yüz yirmi beş eşittir altmış artı x oldu. Bu altmışı getirip karşıda eksi altmış olarak atalım. yüz yirmi beşten altmışı çıkardık. Bu da altmış beş derece oldu. Şimdi biz burada x açısını bulduk. Yani şurası altmış beş derece.
Sonra bir şey daha vermiş. Onu da fark etmişsinizdir. A D C'nin ölçüsü yüz otuz dereceymiş. A D C peki neresi? Şu D köşesinin hepsi. Şurası yüz otuz dereceymiş. O zaman yan tarafa geçelim. Şeklimizin üzerinde gösterelim. Buradaki x açısıyla soru işaretinin toplamı yüz otuzmuş. X artı soru işareti eşittir yüz otuz derece diyelim. Çünkü öyle vermiş. O zaman x'i de az önce bulduk altmış beş. altmış beş artı soru işareti eşittir yüz otuz. altmış beşi karşıya at. yüz otuzdan çıkar. E, çıkarırsanız bu da altmış beş oluyor. Demek ki soru işareti yerine altmış beş derece gelmeli. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Yandaki şekilde P R, P ve R birbirine paralelmiş. Yani şu iki doğru birbirine paralelmiş. S doğrusu P ile R doğrularını kesmekteymiş. K L M açımız üç x artı on şekil üzerinde görüyoruz. L V O açısı iki x eksi otuz. Bunu da şekil üzerinde görüyorum. Ee, L V Y açısı y artı yirmi derece. Tamam. X artı y toplamı kaç derecedir? Şimdi bu kesen türü açılarda iki tür açı vardır zaten. Ee, ikişer ikişer, yani sekiz tane açı var ama dörder dörder birbirine eşit oluyorlar. Peki hangileri birbirine, birbirine eşit? Bunu kırmızıyla göstereyim. Bakın bu açı şu açıya eşit. Sonra yöndeş olduğu için bu da bu açıya eşit. İkisi birbirine eşit. Bak üç oldu. Bir de bu bu tarafa eşit olmak zorunda. Sonra bir tür açımız daha var. Onlar da bakın şöyle ters açılar. Bu ikisi de birbirine eşit. Yöndeş olduğu için böyle büyük çizdim e, yazı görünsün diye. Bunlar da birbirine eşit. Şimdi ne yapacaksınız? Onu söyleyelim. O zaman biz iki x eksi otuz oldu maviler. Şuraya da iki x eksi otuz yazalım. Burada bir doğru açı oluştu. Yani üç x artı on ile iki x eksi otuzun toplamı yüz seksen derece diyoruz. Yazalım onu. üç x artı on artı iki x eksi otuz eşittir yüz seksen yazdık. X'leri topladık beş x. Sayıları topladık yani şu ikisini eksi yirmi eşittir yüz seksen. Bu yirmiyi karşıya attık bu arkadaşımızı. iki yüz yaptık karşı taraf. Şimdi kaça böleceğiz bu arkadaşımızı? beşe. iki yüzü beşe bölün, bu da kırk derece yaptı. X'i bulduk. Şöyle çerçeveleyelim bir yere gitmesin. Sonra geliyoruz. Kırmızı açılarımız var. Peki bu kırmızı açılar birbirine eşit miydi? Değil mi? Az önce söyledim. Nedenini de belirttim. O zaman ne diyoruz? Şu ikisi birbirine eşit. Yazalım. Y artı yirmi eşittir üç x artı on. X'i de kırk bulduk. Yan tarafta boşuna bulmadık burada. Kullanalım artık. Şuraya kırk yazın. O zaman y artı yirmi eşittir üç çarpı kırk artı on. Y artı yirmi diyelim tekrar. üç kere kırk yüz yirmi. on da burada yüz otuz yaptı mı? yirmiyi de götürelim karşıdaki arkadaştan çıkaralım. yüz otuzdan yirmi çıkardık, yüz on. Bunu da çerçeveleyelim, bir yere kaybolmasın. O zaman x artı y'yi soruyor. Artık bunları toplayabiliriz. X artı y eşittir. Yani kırk artı yüz on. Cevap yüz elli derece oldu gördüğünüz gibi. Evet, bu soruyu da bu şekilde hallettik. Buna da bir güle güle deyip geldik dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soru bize bir çizim yapmamızı istiyor. Beraber bakalım, okuyalım, yapacağız bu çizimlerimizi. Noktalı kağıttaki A doğrusuna paralel olan iki doğru, çakışık olan bir doğru ve A doğrusunu birer noktada kesen iki farklı doğru çiziniz. Şimdi bir tane önce paralel doğru çizelim. İki tane istiyor. Önce bir tanesini çiziyorum. Mavi ile paralelleri çiziyorum. Paralel demek bu doğruyu hiçbir zaman kesmeyen doğrular demektir. Bir tanesini bu tarafa çizelim. Bakın paralel olacağı için tam çizgi üzerinden gitmemiz gerekiyor. Bu bizim paralel doğrumuz. Buna diyelim ki ne diyelim? D bir diyelim. Bir tane daha çizelim. Onu da bu tarafa çiziyorum. İkisini de sağ tarafa da çizebilirdik. Sol tarafa da çizebilirdik. Bunu da çizdik. Buna da bir isim verelim. İsimsiz doğru olmaz çünkü. Tamam. D bir ve D iki A'ya paralel. Oraya buraya şuraya not alalım. D bir paralel, D iki paralel A oldu. Peki çakışık doğru ne demek? Tam bu doğrunun üstünden geçen doğru çakışık doğru oluyor. Yazalım, şöyle çizelim. Buna da bir isim daha verelim. Bu arkadaşın ismi de D üç olsun. O zaman A ve D üç çakışık. Bir de A doğrusunu bir noktada kesen iki farklı doğru çizelim. Bunu da hangi renkle gösterelim? Yeşille gösteriyorum. Şimdi bir tanesini şöyle çiziyorum. Çizdim. A doğrusu, bu da D dört olsun. Ortak noktalarına da isim verilir matematikte genelde. A diyelim. Şöyle yapıyorsunuz. A kesişimi şöyle gösteriyoruz. A kesişim D dört eşittir A noktası.
Bir tane daha çizelim arkadaşlar. İlla böyle dik kesecek diye bir kuralımız yok. Öyle bir şey dememiş. Ben şöyle biraz yataydan çizdim. Bu da D beş olsun. Buradaki ortak noktamız da B olsun. Bu sefer ne diyoruz? A kesişim D beş. Bu da B noktası olmuş oldu. Evet, bu sorumuzda bu şekilde çözüme kavuşturduk. Buna da bir el sallayalım. Geldik beşinci soruya. Şimdi beşinci soruda bize ne diyor bir bakalım. Burada diyor D E paralel A B. D E dediği görüyorsunuz. A B'yi de görüyorsunuz. Şu yukarıdan aşağı olan doğrular birbirine paralelmiş. A B C yüz elli iki derece, C D E yüz otuz derece olarak veriliyor. Buna göre diyor, ne diyor? B C D'nin ölçüsünü bulunuz. Şimdi ben bunu çözeyim size. İki farklı şekilde çözmek istiyorum. İkisini de öğreteyim size. Birincisi, paralel doğruları her zaman uzatın. Şöyle uzatıyoruz. Uzattık, uzattık, uzattık. Sonra bir saniye bir ayar yapayım. O istediğim gibi olmadı. Şu şekli iliştirsin. Tam o çizgi üzerinde olmasını istiyoruz çünkü. Tamam. Bir tane de öbür paralel doğruyu da uzattık. Şimdi bunun komşusunu şöyle yüz seksene tamamlayalım. Şimdi bu arkadaşı yüz seksene tamamlarsak yüz sekseni tamamlıyoruz arkadaşlar. yüz otuzun komşusu o zaman elli derece. Bakıyorum bu mavi çizgiler birbirine paralel. Hemen yöndeş açı gördük. Yöndeş açılar birbirine eşit. Hemen buradaki açımıza da elli derece yazdık. Devam ediyoruz. Sonra bu yüz elli ikinin komşusunu yazıyoruz. Yani yüz seksene tamamlıyoruz. yüz seksenden yüz elli iki çıkarıp da bulabilirsiniz. Bu da yirmi sekiz derece. Bunu da bulduk. Sonra burada bir üçgen var mı? Bakın üçgen var. Üçgenin iç açılar toplamı herkes bilir zaten hemen. Üçgenin iç açıları kaç derecedir sorarız çocuklara, yüz seksen derece. Siz de biliyorsunuz. O zaman soru işareti artı elli artı yirmi sekiz eşittir yüz seksen yazalım. Buradan bu arkadaşları toplayalım, yetmiş sekiz karşıya gönderelim. yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarın. Evet, soru işaretimiz yüz iki derece oldu. Bu birinci yöntem. Şimdi siz durdurup çözümü yazabilirsiniz. Ben ikinci e, yöntemle çözeyim bir de. Şuraları silelim. Temizlik yapalım.
Bunu da hangi renkte yapalım? Diyelim ki kırmızıyla yaptık. Bu sefer şöyle yapıyoruz. Şuradan dik doğru çiziyorum. Bir tane bu. Bir tane de dik doğru buradan çiziyorum. O paralellere dik oluyor bunlar. Şimdi şurası doksan derece. yüz otuzun doksandan çıkardık. kırk derece kaldı burası. Şimdi bu taraf doksan derece. yüz elli ikiyi doksandan çıkardık. Burası da altmış iki derece olur. Şimdi neydi zikzaklı sorularda? Sola bakan açılar toplamı sağa bakan açılar toplamına eşit olmalı. O zaman ne yapıyoruz? Soru işareti eşittir. Sola bakıyor çünkü tek başına. Burada altmış beş yazmışız. Neden yazmadıysak. altmış iki burası. Özür, özürün karesi. altmış iki artı kırk yapıyoruz. Bu da ne olacak? yüz iki derece olacak. Evet, bunu da bu şekilde çözüme kavuşturduk. Geldik altıncı soruya. altıncı soruda yandaki kareli kağıtta verilen M ve N doğrularının paralel olup olmadığını belirleyiniz. Şimdi bu paralel olup olmamasını belirlemek için birkaç tane kriterimiz var. Şimdi bakıyoruz. Her noktada bu doğrular arasındaki uzaklık aynı mı? Bakıyoruz, şu noktalar arası dört birim. Sonra bu noktalar arası yine dört birim. Bu noktalar arası yine dört birim. Evet. Birinci yol şöyle yazıyorsunuz birinci yola. M ve N doğruları üzerindeki noktaların uzaklıkları hep dört birim olduğundan M ve N paraleldir diyoruz. Bu birincisi. Peki ikincisi, şuraları silmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle temizlik yapalım. İkincisi de şu. Bu doğrulara kesen bir tane doğru parçası çiziyorsunuz. Çizdik. Sonra açı ölçerimizi koyalım. Acaba doksan derece oluyor mu? Eğer oluyorsa iki doğruyu da aynı açıyla kesebiliyorsak o zaman bu iki doğru birbirine paralel. Hemen açı ölçerimi kattım. Baktım doksan derece birincisi, ikincisine bakıyorum. Bu da doksan derece. O zaman buna da D diyelim. D doğrusu. Şöyle yazıyoruz buraya da, ikinci yola da. D doğrusu M ve N doğrularını doksan derece ile kestiğinden M paralel N'dir diyoruz. Şuraya doksan dereceyi de konduralım. Şöyle yazalım doksan, doksan olarak. Evet. Güzel soruydu. İspatını da yaptık. Geldik yedinci soruya. Şimdi bakalım burada yandaki şekilde P doğrusu R ile S doğrularını kesmektedir. elli üç derece ve yüz yirmi sekiz dereceleri görüyoruz. Buna göre R ile S doğrularının paralel olup olmadığını belirleyiniz. Paralel olup olmadığını belirlemek oldukça basit. Bakın şöyle. Hemen bunu doğru açıya tamamlıyorum. yüz yirmi sekizin doğru açısı, yani yüz seksene tamamla ya da yüz seksenden yüz yirmi sekizi bir kenarda çıkarırsanız burası elli iki derece oluyor. Eğer bunlar paralel ise bu iki açı yöndeşlikten birbirine eşit olacak. Bakıyoruz bunlar eşit değil. O zaman ne yapalım? Hangi açılar bunlar? M, A, B, C eşittir elli üç derece ve M, A L N, A L N eşittir elli iki derece olup bu açılar eşit olmadığından R ile S doğruları birbirine paralel değildir dedik ve noktayı kattık. Şimdi arkadaşlar bu içeriğimizi bitirdik. Diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere diyoruz. Bu videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere deyip hoşça kalın diyoruz.